Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda eSIM hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Özellikle son zamanlarda iPhone kullanıcılarının rağbet etmesiyle popüler hale geldi diyebiliriz. Tabi bunun temel nedeni yurt dışından getirilen kayıt dışı cihazların kullanım süresini uzatmak. Bu size ekstradan 120 gün sağlıyor. Yani eSIM kullanarak cihazınızı 120 gün daha kullanabiliyorsunuz. Peki eSIM nedir? eSIM arkadaşlar fiziki olmayan SIM karta verilen isim. Normalde biz arkadaşlar SIM kartımız fiziki olarak telefonumuza takıp kullanabiliyoruz. Ancak eSIM'de böyle bir şey söz konusu değil. Peki eSIM almak için ne yapmak gerekiyor? Kullanmış olduğunuz arkadaşlar hattı eSIM'e çevirmek için doğrudan ilgili GSM operatörün bayisine giderek yapabiliyorsunuz. Bunun için telefonunuz, kimlik kartınız arkadaşlar olması gerekiyor ve hattın sizin adınıza olması gerekiyor tabi. Belli bir ücret karşılığında 5 dakika içerisinde bunu yapabiliyorsunuz. Ben 100 TL arkadaşlar Türk Telekom'a gittim ve normal hattımı, fiziki hattımı eSIM'e çevirdim. 5 dakika sürdü diyebilirim. Bu QR kod tanımlama işlemini bayideki görevli kendisi yapıyor. Tabi farklı yerde farklı bir işleyiş söz konusu olabilir. Şu anda telefonumda arkadaşlar iki tane sim var. Bir tanesi eSIM, diğeri ise farklı arkadaşlar bir fiziki sim kart var. Bunu hemen şu şekilde aşağı çekerek öğrenebiliyorsunuz. Bakın burada Türk Telekom yazıyor ve Turkcell yazıyor. Dikkat ederseniz Türk Telekom'un sonunda B harfi var. Turkcell'in sonunda K harfi var arkadaşlar. K harfi var. Türk Telekom B arkadaşlar dediği birinci anlamına geliyor. Yani bunu kendiniz tanımlayabiliyorsunuz. Turkcell'deki de kişisel anlamına geliyor. Bu tanımlamaları kendiniz yapabiliyorsunuz. Biri sizi telefonda aradığı zaman, şu an çift olduğu için biri sizi aradığı zaman yanında bu harflerden biri yer alacaktır. Böylece kimin aradığını, kimin hangi hattan aradığını görebiliyorsunuz. Eğer birisini aramak isterseniz de aynı şekilde mesela rehberinize daha önce sizi arayan biri varsa şu şekilde arkadaşlar şu saptanmış kişi kısmından isterseniz dilediğiniz hattan arkadaşlar arama sağlayabilirsiniz. Varsayılan olarak da ararsanız, örneğin şu anda bende kişisel olarak gözüküyor. Bu şekilde arama sağlamış oluyorsunuz. Son arananlarda da aynı şekilde mesela şu şekilde tıklayarak arkadaşlar buradan son kullanılan kısmı tıklayarak buradan seçenekleri değiştirebiliyorsunuz. Yani hangi hattan arama yapabileceğinizi değiştirebiliyorsunuz. Aynı durum tabii mesajlar için de geçerli. Birisine mesaj atacağınız zaman şöyle hemen bir mesaj oluşturalım. Örneğin mesela şu arkadaşımıza bir mesaj gönderelim. Bakın burada kimden kısmında hemen tıklayarak hangi hattan gönderim yapabileceğinizi tek tek seçebiliyorsunuz. Kullanımı oldukça basit arkadaşlar. Normal fiziki sim karttan neredeyse hiçbir fark yok. Eğer tek bir eSIM kullanacaksanız telefonunuzda zaten herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Çift sim kullandığınızda kafanız biraz karışabilir ilk başta. Ancak bu tanımlama işlemlerini, daha doğrusu bu ayar işlemleri bir dakikada öğrendikten sonra artık rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir de şöyle bir durum daha var. Söyledim mi bilmiyorum. iPhone'larda arkadaşlar eğer fiziki çift sim kart yeri varsa, fiziki olarak 2 adet çift sim kart yeri varsa bu sizin eSIM desteklemediği anlamına geliyor. Bu ay mesela şu an kullandığım telefon iPhone 12 arkadaşlar, bir adet fiziki sim kart yuvası var ve bir eSIM özelliği var. Bunu nasıl anlıyoruz? Yani telefonunuzun eSIM'e sahip olup olmadığını nasıl anlıyoruz?
Ayarlar arkadaşlar, buradan hücresel kısmına giderek eğer sizin burada hücresel plan ekle diye bir seçenek varsa bu sizin telefonunuzun eSIM desteklediği anlamına geliyor. Tüm ayarlamaları arkadaşlar buradan yapıyorsunuz. Hattı taktıktan sonra ekstra bir ayara falan gerek duymadan direkt kullanmaya başlıyorsunuz. eSIM şu anda ilerleyen zamanlarda, yani ilerleyen yıllarda arkadaşlar tamamen tüm telefon şirketlerinin, GSM şirketlerinin eSIM'e geçiş yapacağı öngörülüyor. Türkiye'de bunun adımları 2020'de atıldı. 2020'de Turkcell, işte Vodafone, Türk Telekom gibi arkadaşlar GSM operatörleri bunun hazırlığını yaptılar. Artık şu anda aktif olarak kullanabiliyorsunuz. Ancak ücretleri bir tık daha yüksek. Tabii bunun ilerleyen zamanlarda düşer mi ya da artar mı, bunun tam bilgisini şu an için veremiyorum. Sizin de farklı arkadaşlar sorularınız varsa yorum kısmından verebilirsiniz. Şu anda dilediğiniz herhangi bir operatöre gidip eSIM alabiliyorsunuz. Dediğim gibi ücret karşılığında almanız gerekiyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.